Alo. İyi günler. Ben gazetedeki ilan için aramıştım. Bir oda bir salon 400 YTL diyor. Ne? 1400 mü? Anlıyorum. Teşekkür ederim, iyi günler. Şu hale bak. 3 oda bir salon ev istersin, geniş diye çok para isterler. Ufak olsun dersin, stüdyo diye çok para isterler. Bu ne ya? Herkes kafasına göre kira arttırıyor.
Serbest piyasa ekonomisi komutanım.
Kör tuttuğunu öper ekonomisi. Bu gidişle misafirhaneden çıkamayacağım anlaşıldı. Bir an önce taşraya tayinim çıksa da kurtulsam.
Nereye komutanım? Daha yeni geldiniz.
Niye bekarlara lojman vermezler ki hiç anlamıyorum.
Komutanım, üniformanız hazır.
Sağ ol Ferit. Hafta sonu şu üzerimdekileri de yıkatıver.
Emredersiniz komutanım.
Sen İstanbulluydun değil mi Ferit?
Evet komutanım.
Neresindensin?
Bakırköy.
Annenlere bir sorsana bildikleri kiralık ev var mıymış?
Sorarım komutanım. Ne kadar kadar bakmıştınız?
Taş çatlasa 500.
500 mü?
Sen bize milletvekili maaşın veriyorlar sanıyorsun.
Ha, yok komutanım, özür dilerim. Sadece bu aralar emlak fiyatları bayağı arttı. Yani o paraya bizim oralarda...
Neyse neyse tamam, aklında olsun işte.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5 gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.